On Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. Bravo kuşlar, bravo kediler. Kimin için on Kasım bayram, kimin için on Kasım yas. Ter- Tercih sizin. Bravo kediler. Ama benim şahsi görüşümü sorarsan Mustafa Kemal Atatürk o şekilde kurması gerekiyordu. Öbür türlü kurdurmazlardı ülkeyi ona. Bravo. Esas onun arkasından gelenler dinsizler, vatan haini. Anladın mı? İsmet İnönü ve onun çocuğu ve C H P'li P K K'lılar şimdikiler. Anladın mı? Atatürk devleti kurmak için öyle seküler sistem kurdu. Bravo. Bravo kuşlar. Öbür türlü kurdurmazlardı onlar. Bundan sonra Türk İslam Birliği tekrar kuvvetlenecek. Bravo. Zaten Tayyip de ona göre iş yapıyor. Batılılar yanından gözüktü. Şimdi Batılılar tarafında olmadığı için Yunanistan savaş açıyor. Ya Abdullah Gül gibi olsaydı böyle olmazdı kedi. Bravo. Bekle. İkinci postada yemek vereceğim. Önce kuş kuşlara. Demin sana verdim. Okay, one, two, three. Hmm.